Orada seyrederken burayı.
Başlat.
Hı? Şimdi bura Oyrak, ondan sonra Depeyurt, ondan sonra Yanıkdağ düz yol, ondan sonra karşıki koru, Koyunkıran'ın korusu. Kara Osmanlı'nın korusu,
Metin Aktaş'ın köyü.
Metin Aktaş'ın köyü, ondan sonra o da Kara Osmanlı'nın korusu. Karşı tepe Sivriçal. Sivriçal. Çıplak tepe da. Almaz oraları çok.
Bakacağız. Sivriçal'a kadar gittik. Öbür taraftan Çal'a kendisine doğru gidelim.
Şöyle gelelim. Birkaç köyü sayalım o zaman. Sen şimdi kes. Şimdi bu
Tepeçal'dan Çalköy.
Tepeçal'dan Çalköy.
Tepeçal'dan da aynı Çalköy bir kasaba gibi gözüküyor.